Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Buhara'dan, Suhari köyünden Emir Külal Hazretlerinin kabri şerifinin önünden hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bu kıymetli pirimiz Şah Nakşibend Hazretlerinin üstadıdır. Kendisi Buhara'da yaşamış ve aynı şekilde yine Buhara'da ebedi hayata irtihal ederek doğduğu köyün topraklarına defnedilmiştir. Doğum tarihi için altı yüz seksen üç, kabir taşında birazdan inşallah arz edeceğim. Orada altı yüz seksen yazıyor bu hicri tarih. Miladisi bin iki yüz seksen dörtlere denk geliyor. Kabir taşında yazan bin iki yüz seksen birlere efendim denk geliyor. Bu köyde, Suhar köyünde doğuyorlar. Bazı kitaplarda da Efşene köyünde doğduğu da efendim yine mezkurdur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan geldikleri için kendisine Seyyid derler. Bir de çömlekçilik yaptığı için e, Tacikçe'de ya da Farsça'da külal manası bu efendim işte kullanılıyormuş. E, zaten bu zat da yine birçok Nakşi meşayihinde anlattığımız gibi elinin emeğini yiyen efendim üstadımız imiş. Onun için kendisine külal deniyor, yani çömlekçi manasında. Bu kıymetli zatın babası Emir Hamza, dediğim gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in soyundan geliyorlar. Yesevi şeyhlerinden Seyit Ata var. Hoca Ahmet Yesevi'nin hulefası, Zengi Ata'nın halifelerinden. Onun dostu oluyor. Beraber hemhal oluyorlar efendim, dostlar, evlerine gidip geliyorlar. Bu efendim, bu sayede Emir Külal Hazretleri küçüklüğünde Seyit Ata Hazretlerine mülaki oluyorlar. Tanışmaları da şöyle olmuş kıymetli kardeşlerim. Bu zatın babası, Emir Külal Hazretleri'nin babası Seyit Hamza, Medine-i Münevvere'den bu topraklara efendim hicret etmiş birisiymiş. Seyit Ata da efendim arkadaşlarıyla beraber buralardan geçerken burada böyle bir zatın olduğunu duyunca gelmiş efendim hanesine misafir olmuş ve bundan sonra ne zaman buradan geçecek olsa illa Emir Külal Hazretleri'nin babalarına uğrar olmuşlar Seyit Ata Hazretleri.
Hatta yine kitaplarımızda anlatıldığına göre kıymetli kardeşlerim, bu ziyaretlerin birinde Seyit Ata Hazretleri babası Seyit Hamza'ya, efendim sizin yakında bir oğlunuz olacak, bu dünyaya ışık saçacak, insanlara hidayet rehberi olacak diye kendisini müjdelemiş. Hatta anneleri de yine efendim anlatılıyor menakıbında, Emir Külal Hazretlerine hamileyken bir takım harikulade haller görünce mübarek bir çocuk doğuracağını kadıncağız anlamış. Seyit Ata Hazretleri'nin bir dahaki ziyaretlerinde efendim daha böyle dört beş yaşlarında bu sefer doğmuş Emir Külal Hazretleri görüyor, anlıyor ki arkadaşı, dostu Seyit Hamza'nın oğlu doğmuş, görüyor. Çocuklar yollarda oynarken ona bakıyor, o kenarda köşede onlara ilişmeden duruyor. Anlıyor ki keşfettiği çocuk doğmuş, onda o garip hali görüyor. Onu eve götürüyor. Sarının bir kısmını çözüp kendi efendim başına sarıyor. Ve onun da mübarek bir efendim yolda ilerlemesi için duacı oluyor. Bu sadette aklıma İmam Rabbani Hazretlerimizin mektubatta irad ettiği şu beyit geldi. Kün arzan liyembüt fike verdün fe innel verde menbetühü turabu. Sen öyle bir toprak ol ki sende gül bitsin, çünkü gülün çıkacağı yer elbette bereketli bir topraktır. Ne demek ister? Yani sen insanlara hizmet et. Senden insanlar doğsun, senden güzel mahsulat doğsun, senden böyle güzel kokular dışarı çıksın. Böyle efendim insanlarla efendim onları Allah-u Teala'ya ulaştıracak şekilde bir halde ol. Yani tek sadece kendine çalışma. Bakın çocuğu efendim almış, onu efendim eğitmeye çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Seyit Ata Hazretleri, işte büyükler bu şekilde nesillerini de yetiştirmişler. Allah-u Teala bizleri de muvaffak eylesin, amin. Seyit Ata Hazretleri o bahsettiğim evde, babasının evinde bu e, halleri yaşayınca der ki yine babasına, bu oğlunun, bu evladının öyle dereceleri kavuşacağını ben şu an müşahede ediyorum ki beni çok geçecek demişti. Nitekim elhak öyle de olmuştur. Böylece kıymetli kardeşlerim, Emir Külal Hazretleri huzurunda bulunduğumuz yüce zat daha küçük yaşlarındayken böyle Yesevi şeyhlerinin büyük himmetlerine, teveccühlerine nail olmuş. Güreş seviyor. Muhammed Baba Semasi Hazretleri'nin hayatındayken anlatmıştık. Riviger köyünün meydanında bir güreş yapılan yer varmış. Buharların bazıları güreş yapmaya efendim çok sıcak bakmalarına rağmen Emir Külal Hazretleri bu işi çok severmiş. Zaten sünnet malumunuz. Efendim o güreş meydanındayken Muhammed Baba Semasi Hazretleri oradan geçiyor.
Ve diyor ki şu meydanda bir genç var ki onun eliyle ne kadar ne kadar insanlar hidayete erişecekler. Onu avlamaya çalışıyorum der ve o teveccüh esnasından sonra birdenbire güreşi terk edip çıkar Emir Külal Hazretleri. Ardından Muhammed Baba Semasi Hazretleri'nin peşine takılır, tekkesine kadar gider ve ondan nispet alır, tarikat dersini alır. Orada avlanmıştır ve artık Muhammed Baba Semasi Hazretlerine bende olmuştur. Seyyid Emir Külal Hazretleri Kuddise Sirruhu. Emir Külal Hazretleri yirmi yıl kadar Muhammed Baba Semasi Hazretleri'nin tekkesine gider gelir. Suhar köyü ile bulunduğumuz köy ile Semmas köyü arasında yaklaşık otuz dakikalık mesafe var. Bugün biz sıcakta arabalarla gelirken bile efendim yoruluyoruz. Her pazartesi, perşembe o kadar yolu yürüyüp gidip gelir. yirmi sene bu şekilde şeyhinin elinde kemalatı elde eder Seyyid Emir Külal Hazretleri Kuddise Sirruhu. Kıymetli kardeşlerim, Emir Külal Hazretleri'nin Şah Nakşibend Hazretlerimizin yetişmesinde büyük bir vesilesi vardır. Şöyle ki Muhammed Baba Semasi Hazretleri Şah Nakşibend Hazretleri'nin bulunduğu yerden daha doğmadan geçerken bu topraklardan bir yiğidin kokusunu alıyorum demiş. Hatta daha sonra bir daha geçerken başka kaynaklarda bu da var. Daha yine, yine doğmadan önce e, bu koku çok şiddetlendi. Yakında buradan bir yiğit çıkacak der. Ve daha sonra üç günlük bebekken de oradan geçerken işte bu çocuk, bu yiğit doğmuştur der ve o gidip onu bulur. Ve burası Kasr-ı Hinduvan, artık Kasr-ı Arifan olacak der Muhammed Baba Semasi Hazretleri, Emir Külal Hazretleri'nin şeyhi olan zat. E, Kasr-ı Hinduvan demek efendim e, buralara Hindu tapınakları yapmışlar. Onlar e, zamanla buradan efendim artık yıkılmış gitmiş. Burası İslam'ın kubbesi haline gelmiş. Hem onu müjdelemiş. Şah Nakşibend Hazretleri'nin de nasıl büyük bir zat olduğunu müjdelemiş. Ve o üç günlük bebekken yanında Emir Külal Hazretleri de var. Evladım der, bu zatın terbiyesini sana bırakıyorum. Ve Emir Külal Hazretleri Şah Nakşibend Hazretleri'nin terbiyesiyle meşgul olmuştur. Kıymetli kardeşlerim, Emir Külal Hazretleri Suhar'da yapılan bir camiye tuğla taşımakta olduğunu görüyor. Müridi olan Şah Nakşibend Hazretleri'nin ve kemalatını tamamladığını manen görünce kendisine diyor ki evladım, senin ruhaniyet kuşun beşeriyet yumurtasından çıktı. Yani sülükünü tamamladın. Artık bütün şeyhlerden istifade edebilirsin. Hatta Türk ve Tacik rivayeti de var. Bütün şeylerden istifade edebilirsin diyor ve kendisini artık başka şeyhlerden de istifade edebileceği yönünde kendisine müsaade vermiş, izin vermiştir. Böyle olmakla beraber tabii ki de onun en büyük mürşidi ve Hakk'a ulaştırıcısı Seyyid Emir Külal Hazretleri olmuştur. Böylece Kabri Şerif'in önünde bulunduğumuz efendim Emir Külal Hazretleri bizlere Şah Nakşibend Hazretlerimizi hediye etmiş çok büyük bir velidir. Rabbim kendisinden razı olsun, amin. Hacegan tarikinin manevi atası sayılan Yusuf el-Hemedani Kuddise Sirruh Hazretlerinin başlattığı geleneğe uyarak Emir Külal Hazretleri de dört halife tayin etmişlerdir. Biri zaten meşhur, en meşhurumuz biliyorsunuz Muhammed Bahaüddin Şah Nakşibend Hazretlerimiz. Ve Şah Nakşibend Hazretleri'nin tarikatta abisi sayılan Arif Dikkerani Hazretleri, Şeyh Yadigar Kunsuruni Hazretleri ve Şeyh Cemalettin Dihestani Hazretleri'dir. Kaddesallahu Teala esrarahumul aliyye. Ayrıca Bahaüddin Nakşibend Hazretleri Emir Külal Hazretleri'nin en büyük oğlu olan Emir Burhanettin'in manevi terbiyesiyle görevlendirildiği için de işlerinde parlamış, öne çıkmıştır. Diğer evlatlarını da başka halifelerine görevlendirmiştir terbiyesi için ama en büyük çocuğu Emir Burhanettin'in terbiyesini Şah Nakşibend Hazretleri'ne tevdi etmiştir. Seyyid Emir Külal Hazretleri Kuddise Sirruh. Seyyid Emir Külal Hazretleri'nin terbiyesini tevdi ettiği, Şah Nakşibend Hazretleri'nin tevdi ettiği Emir Burhanettin'den başka üç oğlu daha vardı. Emir Şah, Emir Hamza ve Emir Ömer. Bunlar da efendim çok kıymetli bir şekilde yetişmiş değerli evlatlarıydı. Timur'un e, Buhara'da büyük toprakları efendim tekkesine bağışlamak istediği ama kendisinin de bunu nazikçe reddettiği de malumatlar arasında yerini almaktadır kıymetli kardeşlerim. Değerli bir hayat yaşayan, hayatını efendim Allah yolunda geçiren insanların büyük mürşidi olmuş Seyyid Emir Külal Hazretleri de her fani gibi ecel şerbetini içmiş ve doğduğu köyde efendim yine vefat etmiştir. Vefatı hakkındaki tarihleri zaten kabir taşına yazmışlar. Şimdi gelin beraber kabir taşını okuyalım. Kıymetli kardeşlerim, bu tabi sonradan yapılmış, belli oluyor. Şöyle yazmışlar. Haza burası el merkadu kabri şeriftir. El münevver nurlandırılmış, nurlu. Li Hazreti Şeyh Tarikati Hacegan, Hacegan tarikatının şeyhi, Mürşid-i Salikin, Allah yolunda ilerlemeye çalışan hak aşıklarının, saliklerinin mürşidi, Allah'a ulaştıranı, Seyyidil Arifin, ariflerin efendisi kimdir o? Seyyid Emir Külal.
Kaddesallahu sırrahu. Allah-u Teala onun gönlünün sırlarının kutsiyetini artırsın. Amin. Vülide sene altı yüz seksen, bu miladi bin iki yüz seksen birlere denk geliyor. Nerede doğdu? Vülide demek doğdu yani. Fi hazihil kariyetil mübareke, bu mübarek kariyede Suhar, Suhar karyesinde. Ve tuvfiye, öldü, vefat ettirildi. Yani ahirete irtihal etti, sırlandı bu yüce zat şeyhimiz. sekiz Cumadiyel Ula, Cemaziyel Evvel'in sekizinde, Yevmel Hamis, Perşembe günü, sene yedi yüz yetmiş iki. Bunun da miladi karşılığı yirmi sekiz Kasım bin üç yüz yetmiştir. Nurlu kabri burada Suhar köyündedir. Kabri nur olsun. Allah-u Teala şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Amin. Kıymetli kardeşlerim, tabii şimdi burada bu mezarlıkları görüyorsunuz. Bunların çoğu yoktu. Mesela bin dokuz yüzlere yakın buralarda gezen bir seyyahın kaleminden çıkan bir notta sadece başlarına dikilen tuğlar var ya, bu mübarek zatın hala var burada o tuğlardan bir tane. Tek onu gördüğünü söylüyor. Bir de bir tane kabri şerif olduğundan bahsediyor. Bunlar zaman zaman efendim hayır sahipleriyle, sonra da yakın zamanda devletin eliyle bu şekilde tadilat görmüştür. Emir Külal Hazretleri şöyle derdi: geceleri ibadetle geçirseniz ve açlıktan beliniz keman teli gibi incelse bile lokma ve hırkanız helal olmadığı müddetçe maksada ulaşamazsınız. Yine sözlerinden biri de şöyledir: Ey dostlar, ihlaslı olunuz. Her işinizi Allah rızası için yaparsanız kurtulursunuz. İhlassız işlenen amel, üzerinde padişahın mührü olmayan para gibidir. Üzerinde padişahın mührü bulunmayan parayı kimse almaz. Üzerine mühür vurulanı ise herkes alır. İhlasla yapılan az amel, Cenab-ı Hak katında çok amel gibidir. İhlassız yapılan çok amelin ise Hak katında kıymeti yoktur. Yaptığınız her ibadeti ve işi ihlas ile yapınız. Böylece Allah-u Teala'ya yakın ve rızasını kazananlardan olursunuz. Emir Külal Hazretleri ölüm hastalığında bulunduğu sırada talebelerine şöyle vasiyet etmiştir. Ey talebelerim! İlim öğrenmekten ve Muhammed Aleyhisselam'ın yoluna tabi olmaktan asla ayrılmayınız. Bu mümin için bütün saadetlerin ve nimetlerin vasıtasıdır. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ilim öğrenmek her Müslüman erkek ve kadına farzdır. Her Müslüman erkeğin ve kadının kendine lazım olan dini bilgilerini öğrenmesi farzdır. Bunlar sırasıyla şöyledir: İman ve itikat bilgileri, namazla ilgili malumat, oruçla ilgili malumat, zengin ise zekat ile ilgili malumat, eğer zengin ise yine hac ile ilgili malumat, ana baba hakkını öğrenmek, Allah-u Teala'nın kendisinden razı olmasını isteyen annesinin ve babasının rızasını kazanır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rıza Rabbi fi rızal valid, Allah-u Teala'nın rızası anne babanın rızasındadır buyurmuştur. Sıla-i rahim, akraba ziyareti, komşu hakkını gözetmek, lazım olan ticaret, alışveriş bilgilerini öğrenmek, helali ve haramları öğrenmek lazımdır. Çünkü insanların çoğu bilmediğinden ve bildiğiyle amel etmediğinden helak olmuştur evladım diye anlatmış, nasihatlerde bulunmuştur Seyyid Emir Külal Hazretleri Kuddise Sirruhu. Nakledildiğine göre bir keresinde Mekke-i Mükerreme'den ve Medine-i Münevvere'den tasavvuf ehli olan kimseler bir cemaat halinde Buhara'ya geldiler. Buhara'da Suhar köyüne gitmek istediklerini söyleyerek bu köyü sordular. Bunun üzerine kendilerine siz nereden geliyorsunuz ve bu köyü niçin soruyorsunuz dediler. Onlar da Mekke ve Medine'den geldiklerini söylediler. Suhar köyünü sormalarından maksatlarının orada ikamet etmekte olan Seyyid Emir Külal Hazretlerini ziyaret etmek ve onunla görüşmek olduğunu söylediler. Buhara'da görüştükleri kimseler onlara maalesef Emir Külal Hazretleri vefat etti dediler. Gelenler madem mübarek yüzünü görmek nasip olmadı bari oğullarıyla görüşelim dediler ve bu maksatla Suhar köyüne gittiler. Emir Külal Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin oğulları onlarla görüşüp sohbet ettiler. Onlara babamız Mekke ve Medine'ye hiç gitmemişti. Siz onu nereden tanıyorsunuz diye sorunca o zatlar biz de buralara hiç gelmedik fakat biz Emir Külal Hazretleri ile Kabe-i Muazzama'da görüştük. iki üç seneden beri hac mevsiminde bizimle beraber Kabe-i Muazzama'yı tavaf ediyordu. Mekke ve Medine'de pek çok kimse ona biat edip talebe olmuştu. Fakat bu sene Kabe'ye gelmedi. Merak edip ona olan muhabbetimiz ve hasretimiz sebebiyle görmeye gelmiştik. Fakat görüşmek nasip olmadı dediler. Seyyid Emir Külal Hazretlerinin menakıbı evladı Seyyid Emir Hamza'nın torunu olan Mevlana Şihabuddin tarafından Makamat-ı Emir Külal adıyla toplanıp bir araya getirilmiştir. Dersimin hitamına geldiğim şu demde kadim edebiyatımızın efendim güzel örneklerinden biriyle sizlere veda etmek isterim. Vefatı bin sekiz yüz seksen dört olan Yenişehirli Avni Bey şöyle bir beyt söylemişlerdir. Demişlerdir ki: helak etmez bir iki darbı zikir emmare-i nefsi, o bir tünd ejdehadır kim nice cellattan kaçmış. Bu nefsi emmareyi, devamlı kötülüğü insana emreden nefsi, bu hakir nefsi, bu kötü nefsi, bir iki tane Allah demek, la ilahe illallah demek adam eder diye sakın düşünmeyin. Bu nice kuvvetli cellatların kılıcından, mızrağından kendini sıyırıp kaçırmış çok korkunç bir ejderhadır. Devamlı sahibine karşı makus ve kötü emelleri vardır, planlar kurar. Onun için Bundan kurtulmak için öyle bir iki defa Allah demekle olmaz. Güzelce çalışmak, ruhunu terbiye etmek lazımdır ki Rabbisine giderken efendim bu kötülüğü emreden nefiste gitmesin de raziye, merziye ve mutmainne makamlarıyla ulaşsın diye bize nasihat etmiştir. Allah-u Teala kabul kulağıyla dinleyenlerden eylesin. Bu kıymetli zevatın, hasaten Emir Külal Hazretlerimizin şefaatlerinden cümlemizi nasipdar eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.